Bitti. Fury her şeyi kamuoyuna bildirdi.
Bildiği her şeyi.
Herr Strucker eğer burada yaptıklarımızı, Hydra'ya çalıştığımızı öğrenecek o...
Hydra, Shield. Tedavülde olmayan bir madeni paranın iki yüzü. Sahip olduğumuz, onların şimdiye kadar bildiklerinden daha değerli. Henüz çok başındayız ve daha şimdiden. Dünyanın dört bir yanında Hydra'nın iyi işlerini yapan başka tesisler var. Kaptan Amerika'yı ve renkli dostlarını onlarla besleyeceğiz. Kokumuzu alamayacaklar.
Peki ya gönüllüler?
Ölüleri o kadar derine gömülecek ki kendi hayaletleri bile bulamayacak.
Peki ya kurtulanlar?
İkizler. Er ya da geç ikizlerle tanışacaklar. Burası artık casusların dünyası değil, kahramanların dünyası bile değil. Sevgili doktor, mucizeler çağındayız. Ve mucizelerden daha korkunç olan bir şey yoktur.